Evet, bugün şimdi Dikili Sanayi Sitesi'ndeyiz. Hakan Özcan Bey ile görüşüyoruz.
Tamam.
Hakan Bey, burada ne oluyor? Böyle bir acayip bir şekilde bir molozlar var, dozer çalışıyor.
Önceden burası moloz yeri diye söylendi. Kamyonlar belli bir süre hep moloz getirdiler, dolgu yapıldı. Belli bir süreden sonra çöp atılmaya başlandı.
Moloz yeri diye söyleyen kim? Dikili
Buraya önceden burada bir firmayla anlaştılar.
Kim anlaştı yani onu?
Belediye başkanlığı anlaştı %90.
Evet.
Dikili'de çıkan, inşaatlardan çıkan molozları buraya döküm yeri ilan ettiler.
Evet.
Buraya döktüler. Ondan sonra da o dökümler durdu bir anda, kamyon dökümleri. Ondan sonra belediye kendisi çöp dökmeye başladı. İlk önce ağaçları falan atıyordu. Gördüğünüz gibi bak, palmiye ağaçları, her türlü ağaç var.
Evet.
Ondan sonra çöp arabalarını dökmeye başladı. Her yer çöplüğe döndü. Buyurun abi.
Şimdi siz orada bir şey söylediniz. Beyaz köpük mü dediniz? Nedir o konu? Yani burada
Buradaki en büyük sorun hurdacılar bunu da
şöyle arkaya doğru alayım da sizi, görüntüde o da olsun. Evet. Buyurun devam edin siz.
şurada gördüğünüz sarı köpükler var. Normalde sandviç panellerden, buzdolaplarından çıkan köpükler var. Hurdacılar bu köpükleri direkt atıyorlar buraya.
Evet.
Gözümüzle gördük, zabıtaya şikayet ettik, onlar da biliyor. Abi hepsinin haberi var. Bazı buradaki insanlar bunu atıyor. Ondan sonra onlar gitsin diye yakıyorlar. Yaktıkları zaman da bu sefer yangın çıkıyor.
Evet.
Bu sefer bunun dumanını, pisliğini, her türlü şeyi, bizim dükkanımız burası.
Evet.
Bütün herkes bunu biliyor. Ama bir işlem yapan yok. Kim yaptığını söylüyoruz. Ceza kesen de yok. Bunun zabıtanın da haberi var, polisin de haberi var.
Evet. Bu dediğiniz malzemeler buraya çok mu atılıyor?
Çok atılıyor tabii. Çok atılmasa 4 gün boyunca 4 saat boyunca bir itfaiye nasıl söndüremez? 4 saat boyunca dümdüz alan, ev yok, bir şey yok burada.
4 saat boyunca yangın oluyor. <clears throat> Evet.
Gördüğünüz alanda yangın çıkıyor. Ondan sonra söndüremiyorlar.
En son ne zaman yaşandı bu olay?
2 gün önce gene şu bölgede yaşandı. Şurada gene yangın çıktı. İtfaiye söndürmeye çalıştı.
Evet.
Zaten söndürmeye başladıktan sonra haber alıyor. Belediye bir iki gün içinde bu gördüğünüz kepçeyi yolluyor. Burayı düzeltiyor, boşaltıyor. Burası çünkü buraya çıkıyor yukarı kadar.
O kadar çıkıyor. Evet.
Ya gördüğünüz bu tepeler hep burada var sonuçta.
Şurası gibi yani. Şunlar gibi yani.
Düşünün, burasının rüzgarı aldır. Bugün sakin, yağmur yağdığı için sakin burası.
Evet, evet.
Burası normalde bütün bu pislikleri gördünüz. Buraya sürekli dükkanların içine giriyor.
Yangın haricinde bir de pisliğini yayıyor diyorsunuz yani.
Pisliği var tabii bunun ya. Pisliğini biz hep çekiyoruz zaten bunu.
Evet. Ne olması gerekiyor peki sizce? Ne yapalım? Buradan kaldırılması mı gerekiyor bunun?
Burası çöp alanı değil. Burası zamanında kuş cennetiydi.
Heh, onu soruyorum.
Sazlı kuş cennetini moloz döktüler, mahvettiler. Şu direği görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu karşıdaki demir direk, burasında zamanında ördekler iniyordu.
O kadar derecede bir sulak alandı diyorsunuz yani.
Evet, burası o kadar değerlidir. Şu ucu görün bakın. Şu ucunda ufacık bir sazlık kaldı.
Evet.
Göl dedikleri yer burası mıydı?
Göl burası işte. Burası daha kadar komple su kanalıydı burası. Burası tekneler burada şey yapıyorlardı. Burada silah atılmama, jandarmanın şeyi de vardı burada. Kimse silah falan atmıyordu.
Hı, İsim ne demiştiniz siz?
Hakan Özcan.
Hakan Özcan.
Ama şu anda bu kuş cenneti ne oldu? Pislik içine geldi. Yani ben burada bana ne yararı var bunların dökmelerinin? Hiçbir yararı yok ki. Şimdi şöyle düşünün. Bu pislikler yağmurla, çamurla her türlü kanallara gidiyor. Bu kanallar nereye gidiyor? Denize gidiyor. Dikili'de şey var, altyapı mı var? Kanallara giren bütün sular direkt denize gidiyor burada.
Burada bir
Bir de burayı su alıyormuş galiba.
Mikrop sonuçta.
Yağmur yağdığı zaman burası göl gibi oluyormuş.
Burası zaten hep öyle. Ben burada 97'den beri buradayım, şu dükkanlardayım.
Oraya bakın.
10 yıl öncesine kadar şu yollarda su kalmıyordu. Durmuyordu hiç. Kanallardan gidiyordu. Burayı doldurdular. Alt kanallar da tıkandı. Tıkandıktan sonra hiçbir şekilde su olmuyor. Şu karşıda gördüğünüz mermercinin önünde nereden baksan 20-25 santim hep su. Sıfır. Yani biraz daha fazla şuraya pompa kuruyorlar köşeye. O pompayı kurmasalar 10 dakika daha yağmur yağsa dükkan içinde sular.
Evet.
Çünkü biz su baskını dükkan içinde görüyoruz zaten. Demirci Remzi'nin, İbrahim abinin karşısında herkesin su giriyor içeri. Ben bakın şu dükkanında benim. Bu dükkana tam 30 santim yukarı kaldırdım ben.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Sebebi neden? Ben demirciyim, mobilyacıyım.
Anladım.
Bu dükkanlarda ben mobilya işi yapıyorum. Kaldırma sebebim içeride ben mutfak dolabı topluyorum. İçeriye su basarsa, medefeler ıslanırsa benim durumum ne olacak?
tabii.
Kim ödeyecek bunları?
Evet.
Kimse bir şey yapmıyor. Çünkü hiçbir şey yok buralarda. Allah'a emanet yaşıyoruz.
Bu göl neden dolduruldu ve ne zaman dolduruldu? Göl değil mi burası, yani göl olarak geçiyor ya da sulak alan diyelim.
Göl olarak geçiyor. Menfaat abi her şey.
Evet. Ne zaman dolduruldu?
Burayı sat.
Yani tarihi hatırlıyor musunuz?
Tarihi hatırlamıyorum ama doldurmaya başlayalı gene bir 4-5 yıl oluyor.
4-5 yıl oldu.
Oluyor.
Anladım.
Sürekli dolduruyorlar. Mesela karşı taraflara da döküyorlar.
Burası moloz alanı mı ilan edildi?
Öyle söylediler.
<clears throat> Evet. Doldurulma sebebi moloz alan olarak olması mı?
Evet, moloz dökecekler. Ondan sonra rant hesabı. Burayı doldurduktan sonra ne yapacaklar? Dükkan yapacaklar ileride. Başka yapacakları bir şey var mı?
Evet.
Ya da ev yapacaklar. Başka bir sebebi yoktur.
Evet.
Anladım. Peki, çok teşekkür ederim.
Peki yazında koku falan yapıyor mu burada?
Veya devam edelim.
Var mı öyle bir koku yoksa sadece bir moloz yığından ibaret mi?
Ona gerek yok ki. Kanalizasyonlar yetiyor zaten bize. Altyapı olmazsa bir yerde kanalizasyondan çıkan kokular yetiyor ki. Bizim burada 2 yıl öncesine kadar şu yolun üzerine pislik çıkıyordu kanalizasyonlardan. Bir makineyi getiremediler.
Evet.
İzmir'den gelecekmiş. O makine bir kere geldi, bir kere açtılar, öyle gidiyor.
Kim getirdi onu? İZSU mu?
İZSU'nun makinesi, büyük bir makine geldi.
Ha, evet.
O makineyle bir kere açtılar. Ondan sonra biraz gidiyor. Normalde şöyle söyleyeyim. Dikili'de şu anda tuvaletlere girin. Rezervara bir basın, bir de ikinciye basın. İkinciden sonra klozet doluyor. Gelin isterseniz bakın dükkanda.
Evet.
İkincide klozet doluyor. Üçüncüye bassa klozetten çıkıyor. Çünkü su gitmiyor üçüncüye.
Evet. Bütün dükkanlarda öyle değil mi?
Hepsi öyle.
Başka hangi sorunlarınız var? Sanayi esnafı olarak konuşuyoruz. Yani burada başka yaşadığınız sorunlar olsun, söyleyin.
Ya bunları yapmayan onları yaparlar mı?
Yapar mı yapmaz mı onların şeyi.
Ya hiçbir şey yapılmıyor. Ben inanmıyorum hiçbir şey. Her şeyden yani bir şey
Tuvalet sıkıntısı olduğunu söylüyor sanayi esnafı. Öyle duyduk. Doğru mudur?
işte sıkıntının sebebi o. Altyapı yok.
Aha.
Kanalizasyon sistemi çalışmazsa dükkandaki tuvaletler gideri yok.
Evet.
Gitmiyor ki.
Evet.
Bir de umumi tuvalet konusu.
Umumi tuvalet diye bir şey yok zaten Dikili sanayisinde.
Bir banyo, hamam yapılacağı, bir de umumi tuvalet yapılacağı şey yapılmış daha evvelden seçimlerde.
Onlar hep söylüyorlar. 8 yıl önce altyapı değişecek diye dediler. Yolu yaptılar. Gene boruları değiştirmediler. Boruları değiştirselerdi yolu yapmadan önce
Evet.
böyle bir sorunlar olmazdı. Şimdi sen buraya söylüyorsun ki banyo yapacak. Banyo yapılacak da gideri nerede olacak? Toprağa kazılıp eski sistem mi olacak? Toprağa mı verecekler suyu?
Evet.
Kanalizasyona nasıl bağlayacaklar?
Evet.
En kolay sistemi şuradan herhangi bir logara gidin. Logarın üzerinden bakın. Yola ne kadar seviyesi var? En fazla 20-30 santim.
Evet.
Yani logarların derinlikleri normalde 2 metredir. 2 metreden aşağı logar yok. Yani şuradaki borular 1,5-2 metre aşağıda hep gidişatları. Ama su bu yolu hizasına buraya kadar dolu şu anda gene.
Ama doluyor. Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olasın.